Düşünün, bir avuç kumla neler yapabilirsiniz? Çocukken inşa ettiğiniz hayallerden yetişkinlikte ellerinizle şekillendirdiğiniz sanat eserlerine kadar. Kum geçmişten bugüne oyun, öğrenme, sanat ve iyileşmenin ortak dili oldu. National Toy Hall of Fame'in iki bin yirmi bir yılında kabul ettiği oyuncaklardan biri olan kum, tarihteki en evrensel ve yaratıcı oyun araçlarından biri. bin sekiz yüz seksen beşte çocukları tehlikeli alanlardan uzaklaştırmak isteyen bir grup hayırsever Boston'da ilk kum bahçeleriyle modern oyun alanlarının temelini attı. İngiliz doktor Margaret Lowenfeld, kumun sözel olmayan duygusal ifade gücünü keşfederek kum oyunu terapisini geliştirdi. Montessori ve Piaget gibi eğitimciler kumun duysal ve bilişsel gelişime katkısını vurgulamışlardır. Bilim insanları da kumdan ilham alır. Nasıl? Hacim, ölçüm ve fizik prensiplerini öğretmek için bu ilhamı alırlar. Peki bu doğrultuda sadece çocuklar için mi? Elbette hayır. Bugün uluslararası sanatçılar Kum Heykel Festivali'nde ya da yarışmalarında boy göstermektedirler. Dünyanın birçok ülkesinde hem festivaller, hem yarışmalar, hem de sergiler düzenlenmektedir kuma dair. Ama bunlarla ilgili birkaç tane çok kritik festival var. Ee, özellikle Hindistan'da Hintli kum sanatçısı Sudarshan Patnaik'in e, Odisha eyaletine bağlı Puri'de meydana gelen tsunami felaketinin kurbanlarının anısına yarattığı heykel bir kıvılcım doğurdu ve bu adamın kararlılığı ve desteğiyle Puri'de arkadaşlarının ortak çabalarıyla Altın Kum Sanat Enstitüsü'nün kurulmasıyla sonuçlandı. Pakistan'daki de çok meşhur. Özellikle doksan beş yılında başlayan ve her yıl düzenlenen Temiz Plaj, Temiz Karachi temasıyla düzenlenen e, etkinlik, yani bu festival, e, dünyanın en büyük kum heykel etkinliği olarak adını dünya ülkelerindeki yerine yazdırmıştır. Evet, tabii Antalya'daki festivali söylemeden geçmememiz lazım. Antalya, Uluslararası Antalya Kum Heykel Festivali de bizim ülkemizin her yıl düzenli olarak gerçekleştirdiği bir festival etkinliği. Evet, bu etkinliklerin dışında aslında Amerika'da, Teksas'ta, Florida'da, e, özellikle Güneydoğu Asya'da, Endonezya'da çok büyük bir kukla, e, kum festivali düzenleniyor. Ve bunun dışında e, Çin'de, Japonya'da, Berlin'de, birçok dünya ülkesinde de Kum Heykel Festivali'nin sergilerinin ya da yarışmalarının düzenlendiğini görüyoruz. Golfçiler sizce stratejilerini oynarken, yani belirlerken, e, bunlar e, bu noktada kumun fiziksel yapısını hesaplayarak bir takım stratejik ataklar yapıyorlar. Golf sporunda da aslında kumun ne kadar etken bir madde olduğunu gözlemliyoruz. Kum dokunuşumuzla şekillenen bir dünya sunuyor. Dökülebilir, inşa edilebilir, hayal gücümüzü besleyen ve çeşitli stratejiler geliştirmemize yardımcı olan. Bir avuç kum aslında sonsuz bir olasılıklar evreni.